Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kampüsler arkadaşlar, efsane ve karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar yanlış YouTuber mağarasını seçersen ölürsün oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer Enes tutuyorsanız bir yazın, Rayman tutuyorsanız iki yazın, Kafaları tutuyorsanız üç yazın, Orkun tutuyorsanız beş dört yazın, ee, Delimine'yi tutuyorsanız arkadaşlar beş yazın. Hadi bakalım bir iki üç dört beş arkadaşlar, böyle sıralamaya gidiyoruz. İçlerinden bir tanesi arkadaşlar doğru, yani ödül veriyorsa arkadaşlar doğru mağaradır. Hadi bakalım o zaman hemen hiç hız kaybetmeden şöyle üstlerimizi giyinelim. Özel kılıcımızı alalım. Özel. Arkadaşlar bu arada lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen herkes like atsın ve kanala abone olsun. Bu arada like atıp kanala abone olanların da isimlerini okuyorum. Hemen şöyle bir tabloyu açalım bakalım. Bulut oyuncu arkadaşlar, Esmer Güzel diye bir tane arkadaşımız da hemen şey yapmış. Bomba T V diye arkadaşlar bir tane kanalda abone olmuş. Şöyle ee, başka arkadaşlar birkaç tane daha isim okuyacağım. Yeniden isim okumaya başladım. Like atıp kanala abone olanların isimlerini okuyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle ilk başta Enes Batur'dan başlıyoruz. Hadi bakalım. Giriyoruz arkadaşlar. YouTuber mağarası yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyor burada. Amacın dört tane bal kabağı toplamak. Eğer ölmezsen tabi. Yürekliysen gir ve dört tane bal kabağını topla. Dikkat et, içeride katiller var, seni öldürecek. Arkadaşlar amacımız buradan girip bal kabakları toplamak. Tam tamına dört tane toplayacağız. Abi biz onları silahla öldüremeyiz ya. Katillerse ölmezler arkadaşlar. Tamam tamam tamam, halledeceğiz halledeceğiz. Hadi bakalım, bismillah diyoruz arkadaşlar, giriyoruz. Sizce hangisi doğru arkadaşlar? Bunları da yorumlara yazın. Enes diyorsunuz bir, Rayman diyorsunuz iki, Kafalar diyorsunuz üç, Orkun diyorsunuz dört, ee, Fester Abdü diyorsunuz da beş yazın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir girelim bakalım. Hadi bakalım bir, iki ve üç girdik. Evet arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar bal kabağı toplamaya başlayacağız. Bir tane gördüm orada, bir tane gördüm. Bunlar arkadaşlar bize bir kere dokunursa öleceğiz büyük ihtimal. Şöyle hadi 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 hop aldım arkadaşlar. Birinciyi aldım. Abi tamam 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 tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, şöyle durun bakalım. Şimdi arkadaşlar bayağı da vuruyorlar bu arada. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Durun bakalım gençler, durun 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 arkadaşlar. Şimdi şöyle, oha abi bir dakika bir dakika bir dakika, sakin ol sakin ol sakin ol arkadaşlar, öleceğiz. dört kalbimiz falan kaldı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geçelim bakalım. Aha şurada da bir tane var. Durun bakalım, katillerden arkadaşlar kaça kaça toplayacağız. Şuradan bir geçelim bakalım. Şuradan da şöyle. Abi dur, sen bana bak vurursun, bak sen bana vurursun. Aa biliyordum böyle bir şey olacağını ya, valla biliyordum. Dur dur dur. Çok az kalbimiz kaldı arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Abi yalnız var ya. Aa şurada da bir tane bal kabağı var lan. Gözümden kaçırdım yanlışlıkla. Şöyle hayır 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 hayır. Hayır lütfen lütfen lütfen. İki kalbim kaldı arkadaşlar. Bir dakika şimdi uzaklaşalım şöyle be.
Abi bu ormanlarda nasıl bu katillerden uzak duracağız ya? Şimdi şuradan abi durur musun? Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şöyle hadi hadi tam şeyi de alacağız. İkinciyi de alacağız arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım şuradan bir ikinciyi de alalım. Tamam arkadaşlar, şimdi izimizi kaybettirmemiz lazım. Biraz hızlanalım çünkü. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar her yerde katiller var ya. Her yerde. O üçüncüyü de almam lazım benim. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar şuradan şöyle, şuradan da şöyle. Yine peşimizdeler. Bir dakika, şuradan şöyle. Şuradan da ay <laughs> ya hayır ya. Arkadaşlar alamıyoruz. Lan alamıyoruz. Lan durun lan, uzak durun. Abi yok artık, bütün video burada mı geçecek ya? İki tane bulduk arkadaşlar. İki tane daha bulmamız lazım. Bir tanesi yukarıda ama gerçekten çok zor oraya da almak. Şimdi durun bakalım. Abi şaka mısın sen ya? Şa- Vallahi vuruyor bu ya. Bir dakika arkadaşlar, şuradan şöyle geçelim. Şuradan şöyle tamamdır. Hadi bakalım şimdi beni yakalayın da göreyim <laughs> derken. Abi yok, onu alamayız. Vallahi onu alamayız, o çok zor. Bakalım üçüncüsü, ha üçüncüsü burada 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 burada. Şöyle hadi bakalım, üçüncüyü aldık arkadaşlar. Şimdi birazcık e, şey yapmamız lazım. İzimizi kaybettirmemiz lazım. Ormanın dışından dışından gidelim. Normalde oyunun kurallarında böyle bir şey yok. Hadi bakalım şimdi gelin bakalım çocuklar. Gelin bakalım. Abi sizi var ya geberteceğim şimdi ha. Geberteceğim. Durun lan dur. Abi çok canımızı azalttılar ya. Abi bir buçuk kalbi, bir kalbim kaldı. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hayır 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Abi bunlar bizi bir rahat bıraksalar. Alsak zaten alması çok zor. Oradakini kim alabilir ki ya? Şöyle hop. Tabii ki de ben alacağım arkadaşlar. Şöyle hop, bir dakika, dikkatli olmamız lazım. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hadi bakalım, dört tane aldık arkadaşlar. dört tane aldık ve ağaçların üzerinden üzerinden gidiyoruz. Abi hep bir kalbim kadar kurtuldum. Şöyle portaldan girdik ve arkadaşlar burası doğru portal değilmiş. Bunu söyleyeyim. dört tane bal kabağını aldık ve harbiden de yoruldum arkadaşlar. Çok güzel. Tamam tamam tamam. İlkini arkadaşlar yanlış bildik. Bir yazanlar kaybetti. iki, üç, dört, beş diye yazabilirsiniz arkadaşlar hala. Hadi bakalım şimdi silahlarımızı bir alalım bakalım. Ne diyor? Kendine güveniyorsan sonuna kadar savaş demiş. Ben arkadaşlar kendime güveniyorum ve sonuna kadar savaşacağım. Hadi bakalım, hazır mısınız arkadaşlar? O zaman şöyle mermilerimizi dolduralım bakalım. Mermilerimiz mi yok bizim? Neden doldurmuyor? Ha tamam. Dolduruyoruz arkadaşlar şimdi. Bu arada kılıcımız da çok özel bir kılıç arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim. Şöyle mermilerimizi dolduralım bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar kılıcımızı da görüyorsunuz, renk değiştiriyor. Elmas kılıçtan her türlü oluyor. Evet şimdi arkadaşlar şöyle portala girdim. Evet arkadaşlar bunlar benim en sevmediğim yerler. Biri var mı orada? Biri var mı? Yok galiba biri yok gibi. Arkadaşlar bana ölecekmişiz gibi geliyor ama durun bakalım. Şimdi şöyle bir tarayalım. Evet birileri var. Birileri var. Gördük şimdi. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar gelsinler bakalım. Gelin bakalım. Gel gel. Hepiniz gelin. Arkadaşlar şöyle hop sen gel bakalım. Şöyle gel bakalım sen de. Evet şimdi mermimizi dolduralım. Abi sakince hepsini geberteceğiz. Şunun arkasında da adamlar var arkadaşlar. Gel gel. Hepiniz gelin hepiniz. Şöyle tamamdır. Hop tamamdır. Arkadaşlar şunu da bir geberttik. Buna mermi harcamaya gerek duymuyorum. Bunu kılıcını da geberteceğim. Aa, kılıç arkadaşlar biraz zor ölüyorlar.
Tamamdır. Sen de bir geber bakalım. Şöyle arkadaşlar şunu da bir geberttik. Şöyle. Oo bir dakika. Şunları bir gebertelim bakalım. Aa bu, bu biraz zor olacak gibi geldi bana. Şöyle tamamdır arkadaşlar, şunu da bir gebertelim. Evet şöyle bir havayı bir sabah yapalım. Gel bakayım bu tarafa. Gel gel gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan şurada gelsin bakalım be. Evet şimdi o... Aa bir dakika. Suya giren ölüyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Evet demek ki arkadaşlar bu su asitli su. Bu adam ölmüyor. Ha bu adam da öldü. Evet arkadaşlar bu su asitli suymuş gibi geldi bana biraz. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar şunu da bir geberteceğiz. Tamam sıkıntı yok. Hadi bakalım. Çatıda biri varsa gelsin. Şöyle hop arkadaşlar mermimiz bitti ya. Tam gelsin dedikleri anda mermimiz bitti. Şöyle hop geberin bakalım. Arkadaşlar tamamdır. Şöyle gebertiyoruz hepsini. Hop gel sen de gel. Sen de gel sen de. Sen, siz de gelin. Siz de gelin bakalım. Siz de gelin. Hepiniz gelin oğlum hepiniz. Şöyle tamam arkadaşlar şuraya da geberteceğiz. Teker teker bütün zombileri geberteceğiz şimdi. Hop şöyle hop hadi. Geber sen de geber geber geber. Ben bir tek mermimi doldurmaya bakacağım. Şöyle hop sen de boğul bakayım. Arkadaşlar evet bu suda bir bozukluk var. Suya değen ölüyor arkadaşlar. Şöyle gelin bakalım hepiniz. Gel gel. <gasps> Lan oğlum beni suya kim attı lan? Beni suya kim attı? Yukarılardan biri iniyor arkadaşlar sürekli. Korktum ama baya. Neyse dur bakalım. O suya şimdi değemeyiz. Çünkü biz de ölürüz. Şimdi dört tane toprak alacağım arkadaşlar. Yolu tamamlayacağım. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şöyle. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gel gel. Hepiniz gelin hepiniz. Tamamdır. Şöyle sen de geber bakayım. Tamam hadi hadi. Gelen yok mu? Gelen yok mu? Gelen yok mu? Şöyle sen de geber bakayım. Tamamdır. Arkadaşlar geberttik bunları da. Şöyle tamam. Hadi dört, beş. beş tane vurduk ya anca ölüyor. Şunu da hemen mermimizi değiştirelim. Hop. Tamam. Geberttik. Arkadaşlar aslında bizim bombamız vardı. Bombamızı neden kullanmadım bilmiyorum ama burası da yanlışmış arkadaşlar. Yorumlara iki yazanlar kaybetti. Maalesef arkadaşlar yine kaybetti. Şimdi üçe bakacağız. Hangisi doğru arkadaşlar ben de bilmiyorum. Doğruyu bulduğum anda arkadaşlar şey yapacağım zaten. Şimdi o zaman son değil arkadaşlar. Son üç tanesine kal kaldı arkadaşlar. Bakalım acaba karışık mı girsek? Yok, sıralamaya göre gidelim arkadaşlar. Hangisi doğru ben de bilmiyorum. Hadi bakalım bir ile iki yazanlar kaybetti. üç, dört, beş arkadaşlar. Doğru bilenlere kalp atacağım. O yüzden yorumlara herkes yazsın. Şimdi şöyle bir parkurumuzu yapalım bakalım. Şöyle parkurumuzu yapalım. Parkurda prime bakalım. Ödül arkadaşlar bunun sonunda mı acaba? Ee, ben de bilmiyorum. Gerçekten hangisinde bilmiyorum ya. Henüz bilmiyorum. Şöyle bakalım be. Hop şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Hop hadi. Az kaldı. Arkadaşlar ilk defa ben bu parkuru tekte yaptım orada. Şöyle hop yanlış yerdesin diyor. Abi yine mi yanlış yerde? <gasps> Lan ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar ne oluyor bu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Hadi. Öleceğiz. Abi biz öldük ya. Arkadaşlar biz öldük yalnız. Bir dakika yanlış yerdesin diyor ama bilmiyorum yanlış yerde miyiz? Şuradan görünmez blok. Arkadaşlar bakalım be. Yanlış yerde miymişiz? Şöyle gel bakalım. Gel gel. Bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra gitmemiz lazım. Bütün görevleri tamamlamadan diğer kapıya geçemeyiz.
Tamamdır. Şöyle. Oo! Bir dakika, ödüller olduğuna göre doğru yer. İşte burası arkadaşlar. Doğru yer burası. Uzaktan kumandalı araba verdiler. Uzaktan kumanda helikopter helikopter verdiler. Araba verdiler. Gerçek araba. Evet arkadaşlar, ödüllerimizi görüyorsunuz. Şöyle bayağı güzel ödüller var arkadaşlar. Şöyle hop. Bayağı güzel arkadaşlar. Neyse. Solda kanalımız var arkadaşlar. Sol e, sağda kanalımız işte. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Onları yapın. Şöyle gidelim bakalım. Evet. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sağda bir tane video var. Ona gidin arkadaşlar. Solda kanalımız var. Şu anlık video bitti. Onlara gitmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.